Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı çok kolay ama çok lezzetli bir kestane pilavı tarifi vereceğiz. Mutlaka denemelisiniz. Hemen malzemelere geçmek istiyorum. bir su bardağı pirinç, bir buçuk su bardağı tavuk suyu veya su da kullanabilirsiniz. bir su bardağı kadar közlenmiş kestane, bir yemek kaşığı dolmalık fıstık, bir orta boy soğan, biz kırmızı soğan kullandık. iki yemek kaşığı kuş üzümü, bir çay bardağı tarçın, karabiber, tuz, tereyağı ve maydanoz. Hemen yapımına geçelim. Şimdi tenceremin altını açtım. Şöyle bir zeytinyağı koydum. Zeytinyağı kızdıktan sonra soğanlarımı ilave edeceğim. Ve şöyle bir karıştırıyorum. Evet, soğanlarım pişmek üzere. Pişmeden önce iki üç dakika kala şöyle fıstıklarımı da ilave ettim. Dolmalık fıstıklarımı. Şimdi onlarla beraber pişirmeye devam ediyorum. Dolmalık fıstıklar da hafif kavrulduktan sonra kaynar suda yıkadığım pirinçlerimi de ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Evet, şimdi kuş üzümünü ilave ettim ve şöyle bir tekrar karıştırıyorum. Şimdi fırında pişirdiğim kestanelerimi ekliyorum. Tavada da pişirebilirsiniz, közleyebilirsiniz de. Ben fırında pişirdim. Evet, tuzumdan ilave ediyorum. Karabiber ilave ediyorum. Tarçın da ilave ettim. Buradaki baharatlar tamamen sizin damak tadınıza göre ayarlayabileceğiniz baharatlar. Siz kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz.
Evet, karıştırdıktan sonra tavuk suyumu ekliyorum. Ve kapağını kapatıp kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıktan sonra tam ortasına tereyağımı yerleştirip kısık ateşte pişmesini bekleyeceğim. Evet, şu anda kaynıyor. Altını kıstım. Tereyağımı pilavın tam ortasına yerleştiriyorum. Ve kapağını kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Evet, pilavımız suyunu çekti. Pişti. Gördüğünüz gibi dibinde su kalmadı. Şöyle bir karıştırıyorum. Ve altını kapattıktan sonra içine kıydığım maydanozları ilave ediyorum. Maydanozların birazını da üstünü süslemek için ayırdım. Ve şimdi pişen pilavı dinlenmeye bırakıyorum. Ve pilavımız hazır. Gördüğünüz gibi tane tane oldu gerçekten. Hemen şimdi servise almak istiyorum. Evet, pilavımız hazır. Kestaneli pilavımız, mutlaka deneyin. Gerçekten çok pratik ve çok lezzetli. Farklı pilav arayanlar için muhteşem bir tarif. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yepyeni tatlar için bizi takipte kalın. Afiyet olsun.